Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kıymetli izleyenler, hepimiz her geçen gün yeni bir aleme, yeni bir yeniliğe adım atmaktayız. Sosyal medya ve de mahremiyet. Bu ikisi düşünüldüğü zaman gerçekten de zor bir sınav, zor bir imtihan içerisinde olduğumuzu görüyoruz. Biz Müslüman olarak bir taraftan mahremiyeti düşünüyor, bir taraftan da bu alemde olmanın verdiği hazla yaşamaya çalışıyoruz. Peki bu ikisi bir arada düşünüldüğünde kolay mıdır? Tabii ki kolay değildir. Biz gözümüzden, kulağımızdan, gördüklerimizden sorumluyuz. Hayata bir monitörün penceresinden bakarken, bir telefon ekranında yediklerimizi paylaşırken, içtiklerimizi, giydiklerimizi, aile hayatımızı sergilerken, peki mahremiyet algımız nereye gidiyor? Bunu düşünüyor muyuz? Mahremiyet dendiğinde sınırlarımızı kendimizin çizdiği, Allahü Teala'nın belirlediği, planladığı, bizim özel alanımızı ifade eder. Peki son dönemde özel diye bir şey kaldı mı? Bunu biraz sorgulamak gerekiyor. Halbuki İsra suresi 36. ayet-i kerimede yaratan Mevla, bilmediğin bir şeyin ardına düşme. Zira göz, kulak ve kalp bundan sorumludur der. Evet, alem sanal ama yaşananlar ve gösterilenler gerçek. Bunun farkına varalım. Ve bu bilinçle sanal alemde de mahremiyetimizi son derece titiz ve hassasiyetle korumaya çalışalım. Biz Müslümanlar kıldığımız namazlarda diyoruz ki Allah alemlerin Rabbidir. Son dönemde güzel bir söylem var duyduğum. Buna şunu da eklemişler. Yaratan Mevla sanal aleminde Rabbidir. Gelin biz takdir edilmeyi, beğenilmeyi, hoş beğeniler almayı o sanal aleme bırakmayalım. Çünkü bizim yaptıklarımıza şahit olan bir varlık Allahü Teala bizleri görmekte, gözetmektedir. Ve peki bunları neden yaptığımızı şöyle bir düşünelim. Hani yine güzel bir söz var ya, hak seni meşgul etmezse batıl seni istila eder. Son dönemde bütün bu yaşananlar, bütün bu kargaşa, bütün bu kavramların biraz da bir sebebi var. Görün ki alkışlanasın ve takdir edildiğin kadar varsın. Halbuki bizi takdir edecek olan Cenab-ı Hak, Yüce Mevla'dır. Sosyal medyada mahremiyetimizi kimseye ihlal ettirmeyelim. Biz de kimsenin mahremiyet sınırlarının içerisine girmeyelim. Zira yarın Hakk'ın divanına vardığımız zaman, tekrar söylüyorum, gözlerimiz, kulaklarımız, ellerimiz, ayaklarımız bütün bu gördüklerimize, yaptıklarımıza, yaşattıklarımıza, izlettiklerimize şahitlik yapacak. Ve yine Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle İnsan batılla meşgul olduğu zaman yanından ayrılmayan bir şeytanın ona musallat olduğunun farkında olarak hayatımızı yaşayalım.